Herkese merhabalar. Bugün sizler için izleyene özel bir tarot açılımı yapacağım. Bu falımız genel bir fal. İzleyen kişiye özel. Bu arada tabii ki bunun haricinde izleyene özel kahve falı ve burçlara özel kahve ve tarot falı da yorumluyorum. Ayrıca aşk açılımlarında başlayacağım arkadaşlar. Muhtemelen yarın başlarım. Onu da bir hatırlatmasını yapayım. Bu arada Eylül ayı için bütün burçların hem kahve fallarını hem de tarot fallarını paylaştım. Oynatma listelerinden bulup izleyebilirsiniz eğer burcunuzun Eylül ayı fallarını izlemediyseniz. Onu da izlemeyi unutmayın. Bu arada ilk kez karşılaşıyor olabilirsiniz. Lütfen videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videonun sonunda videomu beğenirseniz beğeni ve yorumlarınızla da destek olmayı unutmayın. Bütün hatırlatmalarımı yaptıktan sonra şöyle hemen kartlarınızı seçmeye başlıyorum. Daha çok kahve falı baktığım için otomatik ağzım fincana gitti arkadaşlar. Hemen şöyle açalım bakalım sizler için 10 adet kart seçeceğim. Daha sonra diğer destelerimizde de devam edeceğiz. Hadi bakalım. Evet. İlk kartınız nostaljik bir etkiden bahsediyor arkadaşlar. Yani yakın geçmişiniz, birkaç gün öncesi veya şu anınız veya da çok yakın gelecek. Yani daha çok geçmiş etkisinin şöyle bir özelliği var. Burada bir eskilerde kalmış birinin araması, bir hatırayla karşılaşmanız, size bir şeylerin hatırlatılması. Sanki birazcık geçmiş etkisi olabilecek durumlar olmuş üstünüzde. Yani birazcık daha böyle ben bununla karşılaştım ya da bu kişi beni aradı, ben bambaşka dünyalara gittim gibi bir şey aslında. Bilmiyorum ama bir geçmiş etkisi, fakat şu değil. Hani geçmişte yaşanmış kötü bir şeyin etkisi gibi değil. İyi oldu bunu hatırlamak dediğiniz sanıyorum bir etki var. Ya yaşamışsınız ya da çok kısa bir sürede yaşayacaksınız. Bunu söylüyor. Ve ikinci kartınız arkadaşlar bir içe dönüşten bahsediyor. Yani diyor ki biraz daha sessizleşmek, kendi kabuğunuza çekilmek, bir şeyleri daha az anlatmak. Ya birazcık kendinizi ben fazla açık oldum galiba düşüncesiyle geri çekmek diyeyim aslında. Bunu bilmiyorum, bir şeylerden rahatsız olmuş olabilirsiniz. Bakın mesela bir ortamda şunu fark edebilirsiniz. Arkadaş grubumuzda bir tek benim ne kadar maaş aldığımı hepimiz biliyoruz. Ben onların ne kadar maaş aldığını net olarak bilmiyorum. Bu rahatsız eder insanı. Neden? Çünkü demek ki onlar benimle paylaşmak istemiyor. Onların bir çekincesi var, saklıyorlar. Ben niye o zaman söyledim? İşte bu düşünce sizi o ortamdan biraz soyutlar mesela. Ben de birazcık gizli tutayım bir şeylerimi düşüncesi olabilir. Bunu örnek olarak veriyorum tabii ama buna benzer durumlar arkadaşlar.
Üçüncü kartınız mecburi susuşların sizin artık nasıl desem canınızı sıktığını söylüyor. Yani görüyorum, farkındayım ama konuşamıyorum, söyleyemiyorum, bir şey yapamıyorum gibi bir durum. Şimdi burada mecburi susuşlar oluyor bazen hayatımızda. Çünkü bunu söylersem, bunu yaparsam benim için dönüşleri kötü olabilir ya da işte şöyle bir zarar olabilir. En iyisi susmak gibi. Yani sustuğunuz bir şeyin içinize batması kısaca arkadaşlar. Kıpırdayamamak ya da bir yerden gitmek istediğiniz halde gidememek. Yani sonuç itibariyle bir şeyleri yapmanız gerekiyor ya da yapmalısınız, yapmak istiyorsunuz ama olmuyor belirli sebeplerden dolayı. Fakat bunun geçici bir süreliğine bir hareket edememezlik durumu olduğunu görüyorum arkadaşlar. O yüzden lütfen üzülmeyin. Bu kadar takmayın kafanıza diyeyim. Ve hassas olduğunuzu söylüyor. Bakın özellikle önümüzdeki birkaç hafta söylenen her şey sizde farklı etki yaratabilir. Yani normalde de hep yaptığı şakayı birinin mesela bu kez alınmak. Mesela kilonuzla mı dalga geçiyor ama şakasına hep yapıyor bunu. Hiçbir zaman alınmadım. Ama bu kez sinirimi bozdu. Neden? Çünkü bir birikim olabilir. Zaten hassas bir döneminiz hani böyle bir zamana denk gelmiş olabilir. O yüzden diyor biraz daha aslında özellikle sizi kıran bir şey yok. Her zamanki şeyler, fakat tepkileriniz normalden biraz daha fazla olabilir. Bunu görüyoruz. Ve maddi konuları dengeye getirme konusunu kafaya takmışsınız arkadaşlar. İstesem de maddi konuları aklımdan çıkaramıyorum dediğiniz bir durum olabilir. Sanıyorum bundan dolayı böyle bir maddi konulara endekslisiniz. Bu da şu demek aslında. O kadar çok düşündüğünüz için artık zihniniz çözüm üretmeye de başlıyor sizin için. O yüzden diyor yavaş yavaş bir toparlanmayı hissedeceksiniz. Maddi anlamda şöyle bir şey olmayacak arkadaşlar. Böyle bir beklentiniz varsa lütfen olmasın. Hani bir anda zenginleşmek, bir anda düzelmesi, bir anda bütün borçların kapanması. Hayır diyor. Daha yavaş yavaş. Yani şimdi birazcık ama sonuç itibariyle daha temelli, daha düzgün bir, daha sağlam bir şekilde ilerlemesi. O yüzden sabırlı olun, acele etmeyin demiş size kısaca. Ve mutlu bir haber, müjdeli bir süreç var arkadaşlar. Ya sizin ya da çok sevdiklerinizle alakalı güzel bir gelişme bir anda bütün ortamdaki o kasveti dağıtacak. Bilmiyorum kimle ilgili ne olacak ama en geç 2 veya 3 hafta içerisinde yaşanacak bir gelişme böyle resmen güneş gibi doğacak arkadaşlar. O bütün, çünkü bir yerlerde var böyle kötü bir enerji, kötü bir his, bir sıkıntı. Hani bazen de şu olur. Yani tatile gidersiniz ama ya borçlandım, o paralar da nasıl ödenecek? Hani bunun sıkıntısı olur içinizde. Ama o borcu ödeyebilecek kapasiteye ulaştığınız anda bu sıkıntı gider mesela gibi böyle şeyler.
Ve çevrenize karşı dikkatli olun. Aslında size şunu söyleyeyim. Çevreniz aslında aynı çevre. Ama diyor artık siz farklı gözlerle bakıyorsunuz. Bu yüzden önceden yakalayamadıklarınızı da yakalayabilirsiniz. Ya bu insan aslında sinsi sinsi her fırsatta bana laf sokuyormuş. Ya da aslında sürekli eleştirmek için bekliyormuş. Ya da devamlı olarak beni kıskanıyormuş ve ben bu kişiyi iyi niyetli sanmışım. İşte böyle şeyleri fark edebilirsiniz. Çünkü bunlar yeni olacak şeyler değil arkadaşlar. Bunlar zaten oluyormuş ama siz yeni fark ediyorsunuz diyor. Böyle bir farkındalığınız olabilir. Bir 5 vadeden bahsetmiş. 5 gün veya ayın 5'i, 15'i, 25'i gibi bir tarihte yaşayacağınız bir olay bunu daha net fark etmenize sebep olabilir. Bir de çatışmalardan bahsediyor fakat bu çatışmanın şöyle bir özelliği var. Sizin hem kendi içinizde bir çatışmanız var gerçekten. Hani duygusal yönünüzle işte o mantıklı yönünüzün birbiriyle çelişmesi, isteklerinizin, arzularınızın çelişmesi, yapmam gerekenle yapmamam gerekenler arasında kalmam gibi gibi. Hem de dışarıyla çatışıyorsunuz arkadaşlar. İç çatışmalarınız sanki dışarı yansıyor gibi. Bu da özellikle aileniz, işte sevgiliniz gibi ilişkiniz varsa oralarda daha çok yansıyor olabilir. Ama sizin kendi içinizdeki çatışmanız çok önemli. Onu çözerseniz arkadaşlar, çünkü kendi içinizde o kafa karışıklığınız devamlı olarak, çünkü kendinize kızıyorsunuz. Ya diyorsunuz ki ben bu adamı sevmemeliyim ya da bu kadını, neyse. Beni aldattı, yalan söyledi, unutmalıyım. Ama o size bir mesaj atıyor, tekrar yumuşuyorsunuz, sonra kendinize kızıyorsunuz. Aptal mıyım ben, niye böyle yapıyorum gibi. Ya bu kendi içinizde bir çatışmadır mesela. Bu tarz durumlar söz konusu olabilir. Evet, neden arkadaşlar normal şeyleri başarısızlık gibi niteliyorsunuz? Mesela herkes matematikte iyi olamaz. Geçer not almak yeterlidir belki. Ben matematikte mükemmel olmak zorunda değilim. Matematik benim ilgi alanıma girmiyor olabilir. Benimle uyuşmuyor olabilir ama ben mükemmel resim yapıyor olabilirim. Burada diyor ki kendinize kendi yaptığınız güzel şeyler için değil, yapamadıklarınız için sanki beceriksiz etiketi takıyorsunuz. Bunu yapmayın diyor. Her konuda mükemmel olamazsınız. Zaten bu mümkün değil. Çok iyi yemek yapan birisi çok da iyi heykel yapsın diye beklememiz saçma olur. Evet, yapabilir ama hani çok nadir. Yani anlatabiliyor muyum? Kendinizle böyle bir durumunuz var sanki. Kendinizden beklentiniz çok yüksek arkadaşlar. Bu da belki zamanında çocukluğunuzda çevrenizin, ailenizin vesaire sizden beklentisinin çok olmasından dolayı ve onların sizinle böyle konuşuyor olmasından dolayı kaynaklanabilir. Yani bir şey yapamadıysanız anneniz hemen beceriksiz diyorsa, aman seni kim ne yapsın diyorsa ya da ne bileyim işte babanız aman sen hiçbir şey beceremezsin zaten diyorsa o iç ses sizin içinizde kalır ve sürekli kendinize bu şekilde yüklenirsiniz. Böyle olmaya da bilir bu arada ama büyük ihtimalle bunların etkisi vardır. Onu da söyleyeyim yani.
Zihninizi boşaltmaya ihtiyacınız var. O yüzden size şunu söyleyeyim. Şu 3 hafta içerisinde bir anda böyle her şeyi bırakabilirsiniz. Bırakmaktan kastım şu. Yoğun çalışmayı bırakıp az çalışmak. Çok iletişimi bırakıp az iletişim kurmak. Daha hareketlilikten daha sakinliğe geçmek. Yani diyor ki evet tamamen bırakmak değil ama azaltmak, yavaşlatmak, bir şeyleri dengeye getirmek. Çünkü sizin gerçekten vücudunuza yansıyan ağrılarınız da olmuş. Çok fazla hem fiziksel olarak hem de düşünsel olarak çok fazla aktif olduğunuz için bedeninize de ağrılar şeklinde yansıdığı olmuş bunların. O yüzden diyor dinlenmelisiniz zaten. İkinci destenizden de 4 kart seçeceğim. Evet. Şöyle tekrar koyalım diğer kartlarınızı. İlk kartınız hastalık arkadaşlar. Bir rahatsızlığınız mı var ya da şu an kendinizi mental olarak mı çökmüş hissediyorsunuz? İkisinden biri. Ya diyor şu anda bir hastalıkla uğraşıyorsunuz. Önemli bir şeyden bahsetmiyor bu arada. Önemli dediğim hani böyle yatalak bir hastalık ya da hani böyle hiç geçmeyecek. Hani öyle değil de daha basit hastalıklar veya da arkadaşlar daha dediğim gibi psikolojik olarak kendinizi böyle hissediyor olabilirsiniz. Bunun etkisi şu an üstünüzde olabilir ama uzun sürmeyecek. Hatta sizin elinizde daha da hızlı bir şekilde atlatabilirsiniz. Çünkü bu fiziksel bir rahatsızlıksa bile bu böyle çok büyük etkileri olan bir şey değil. Geçici bir durum olduğunu görüyoruz. Evet, yine güneş kartı çıkmış. Ben aynı kartları tekrar yorumlamak istemiyorum. Şurada güneş kartınızı yorumladım. Evet, bir şey olacak. Ya sizinle ilgili ya ailenizle ilgili bir gelişme ve bir anda diyor kara bulutlarınız dağılacak. Bir anda endişeliyken mutlu olacaksınız. Yani mesela şunu düşünün. Toplu bir yerden para geldi. Benim bir ton borcum varken bana bir yerden toplu para gelirse ne olur? Bütün sıkıntılar bir anda bitti işte. Bunun gibi mesela parayı örnek olarak veriyorum ama evet, üstünüzde birazcık halsizlik, yorgunluk gibi enerji olabilir. Neden? Çünkü biri sizinle uğraşıyor. Devamlı negatif enerji gönderiyor. Bu nazar etkisi de olabilir. İşte gerçekten büyü de yapıyor olabilir. Gerçekten sizinle oturup ben bunu ne yapsam da ben bunu aşağı çeksem, demoralize etsem diyor olabilir. Burada önemli olan şey şu. Büyü değil konumuz. Nazar da değil konumuz. Burada karşınızda negatif enerji üreten birisi var. Ve bu kişi çok aktif bir şekilde bunu ürettiği için bir şekilde siz de bu kişiye maruz kaldığınız için etkisi altında kalıyorsunuz. Eğer siz daha çok o kişiden daha fazla pozitif enerji üretirseniz onun enerjisi sizin etki alanınıza girmez arkadaşlar. Girdiğine göre demek ki siz de bu ara çok pozitif olamıyorsunuz. O yüzden kendi enerjinizi yükseltin. Sonra da hiç kimseden ve hiçbir şeyden korkmayın. Size uğrayamayacak. Onu söyleyeyim.
Ve ailevi meseleler, şöyle diyeyim, ailevi meseleler değil de ailenin bir araya gelmesi. Ya bazı meseleler vardır ki hani bayramlarda deriz ya işte küsler barıştı vesaire. Mesela bunun gibi bir şey oluyor ve bir araya geliniyor. Ailecek dağılmış olmanız gerekmez fakat sonuç itibariyle şehir dışında olan vesaire de olabilir. Belirli bir sebeple toplanılmak gibi bir durum olabilir birkaç hafta içerisinde. Böyle bir durumdan bahsetmiş ve üçüncü destenizi yaymak istiyorum. Evet, 4 kart da buradan seçelim bakalım. Evet, ilk kartınız korku. Arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Ne kendi kendinizi korkutun ne de başkasının gözünüzü korkutmasına izin verin. Çünkü burada her ikisinin de etkisinde kalıyorsunuz. Yani belki aynı konudan dolayı hem kendiniz hem başkaları. Yani bir şeyi, ya şu işe başlayacağım ama ya beceremezsem. Mesela bu sizin içinizdeki bir korku değil mi? Sonra bunu anlattığınız birine ya der ki ya boş ver hiç kalkışma, bak beceremezsen bir ton laf duyarsın, şöyle olur böyle olur, kim yapmış ki yapacaksın. Bakın ne oldu, zaten içinizde bir korku vardı ve anlattığınız o da dedi ki bak yapamazsan biz de seni eleştiririz, bak ben söylemiştim deriz dedi ve sizi ekstra korkuttu gibi. Yani lütfen o korku enerjisini almayın artık üstünüze. Bazen gözü kara olmak, risk almak gerekiyor. Tabii neyi nerede aldığınız da önemli ama kaybetmeden kazanamazsınız. Yani öyle yok. Ben çok yüksekten başlayıp yüksekten devam etmedim. Hiç düşmeden kalkamazsınız arkadaşlar. Çok normal. O yüzden bazı şeyleri de göze almanız lazım. Amacınız, hedefiniz neyse onu göze almadan olmuyor maalesef. Ve karmaşık duygular hissettiren durumlar var. Bu ara gerçekten duygusal olarak karmaşık mısınız acaba? Çünkü ben kartlarınızda da hep böyle bir enerji vardı ve birbirini tamamlayan kartlarınızda da aynı enerji devam ediyor. Yani böyle suçluluk, pişmanlık, bir şey yapsam mı yapmasam mı? Yani yapsam pişman olabilirim, yapmasam içimde kalabilir. Böyle karmaşık hisler sizi gerçekten harekete geçmekten alıkoyuyor. En kötü karar kararsızlıktır derler ya arkadaşlar. Bir karara varın, o hislerin de geçici olduğunu bilin. O yüzden bir şekilde kendinize kızmaktan vazgeçin arkadaşlar. Kendinizle de kavgalısınız bu ara. Sanıyorum böyle bir durum var. Sizi hayal kırıklığına uğratan bir şey mi oldu? Ya büyük bir şey değil ama hani bazen büyük heveslerle, ya mesela bir işe başlayacağım ben. Aa, çok büyük bir şirket, çok mükemmel, çok iyi maaş alacağım. O işe bir başlarım. Aa, hiç bana göre değil, ortamı beğenmedim. Bana sunulan imkanlar benim gözüme ilk söyledikleri kadar güzel gelmiyor. Hani bu bu muymuş gibi bir hayal kırıklığınız olabilir arkadaşlar. Fakat dediğim gibi büyük bir şey değil ama bir şeylerin beklediğinizden farklı çıkması gibi bir durum.
Ve son kartınız mutluluk. Son kartlarınız genelde bakın şurada da ailece bir araya gelmekten bahsediyordu. Sanıyorum ailenizi, sizi ve ailenizi ilgilendiren bir konuda yaşayacağınız bir mutluluk, özel bir durumdan bahsediyor. Duygusal olarak bir tatmini yaşayacağınız bir süreç ve dediğim gibi özellikle aileyle ilgili bir konuda yaşanabilir bu mutluluğunuz. Ve hemen dördüncü destenizi de yayalım. Buradan 3 kart seçiyoruz. Evet, içinizde patlamak üzere olan bir duygu selinden bahsediyor arkadaşlar. Söylüyorum zaten siz bu ara bir karmaşıksınız. Bu ara duygularınız birbirine geçmiş. Her an patlayabilirsiniz. Sinir olarak patlayabilir. Bu arada hani öfke patlaması evet gözyaşlarıyla da gelebilir. Bazen çok sinirlendiğinizde ağlarız ya, bakın buna benzer durumlar da yaşayabilirsiniz. Bunu yaşamak istemiyorsanız çok fazla içinizde tutmayacaksınız. Tepkileri olduğu gibi ilk anda dışarı çıkaracaksınız. Yoksa patlaması gerçekten düşündüğünüzden daha sinir bozucu olabiliyor. Ve evet, birilerine kızıyorsunuz arkadaşlar. Kim var? Çevreniz hep mi böyle acaba? Ben buraya ait değilim galiba. Çünkü diyor ki onlar bir sürü gibi. Hepsi birbirini takip ediyor. Koyun. Özür dileyerek söylüyorum yani benzetme olarak. Ama siz sürüden ayrılmışsınız sanki. Diyorsunuz ki onların da gözünü açmak istiyorum ya da hani bir şeyleri farklı yapabileceklerine ya da kendi yolları olabileceğine ikna etmek istiyorum ama yok. İşte böyle bir çevrenizdekilere karşı daha bir antipati geliştirebilirsiniz diyeyim. Herkesin aynı düşünmesi, aynı şekilde yol almasının sizi rahatsız etmesi gibi bir durum olabilir. Çünkü sorgulamadan aynı şeyi direkt kabul ediyorlar gibi böyle bir şey var. Ve birilerine karşı daha soğuk bir tutum sergileyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu ara birileri size gelip de ya sen niye soğuksun, niye böyle davranıyorsun? Hadi şuraya gidelim diyorum, kabul etmiyorsun. İşte mesaj atıyorum, geç cevap veriyorsun ya da hani o samimiyeti bulamayacak sizde. Bu da sanıyorum kafanızı karıştıran bir şeyler oldu ki o yüzden bir mesafe koymak isteyebilirsiniz ki çok haklı bir tepki olarak görüyorum ben. Ve hemen son destenizi de yayalım. Bir üç kart da buradan seçeceğiz ve açılımınızı sonlandıracağız. Evet, ilk kartınız hırs yapmak. Arkadaşlar bir şeyleri hırs yapıyorsunuz sanki gerçekten. Hani bu hırs yapmak dediğim şey şu. Yapamadıkça, elde edemedikçe daha çok hırslanmak vardır ya. Hani aynı şeyi mi uğraşıp duruyorsunuz acaba? Olmadı tekrar deneyeceğim, olmadı tekrar deneyeceğim. Şimdi olmayıp tekrar deneyebilirsiniz ama hırs kötü bir şeydir. Azimle hırs birbirinden farklı. Yani azimli olmak güzel bir şey. Fakat hırs dediğimiz zaman bazen hırs gözümüzü karartabilir. O yüzden lütfen mantığı elden bırakmayın. Hani yapın, uğraşın tabii ki ama çok fazla da olmuyorsa zorlamamak lazım bir şeyleri. Ki Sizin çok da hırs yapmanızı gerektirecek kadar büyük bir durum olmadığını seziyorum ben bu konuda. İkinci kartınız teslimiyet. Arkadaşlar bir insana karşı devamlı teslim olmak ve bundan dolayı suçluluk. Yani ya ben bu insana niye hayır diyemiyorum? Niye? Mesela şu da olabilir. Bunu direkt aşk olarak düşünmeyin. Evet, ilk aklıma benim de aşk geldi ama şu da olabilir. Mesela bir akrabanız sizden borç istiyordur. Her defasında bir daha vermeyeceğim. Alıyor, ödemiyor, geç ödüyor, sürekli benden istiyor dersiniz. Yine ister, yine verirsiniz. Neden? Çünkü acıma duygunuz fazlaysa o kişiye karşı koyamıyor da olabilirsiniz. Yani böyle bir duyguyla cebelleşebilirsiniz aslında. Ve son kartınız adalet arkadaşlar. Diyor ki şu an çok yoğun bir şekilde belki onu hissetmiyorsun. Ya o bana bunu yaptı. Bunun karşılığını alacaklar. Bana hakkımı verecekler ya da işte pişman olacak. Bakın böyle bir enerjiniz şu an çok fazla yoğun bir şekilde değil. Evet, içinizde var bir yerlerde ama çok yoğun bir şekilde illa böyle bir şey olsun demiyorsunuz. Ve diyor ki o da zaten zamanını bekliyor. Sabırlı olun. Şu önümüzdeki 3-4 haftaya kadar bir adalet size uğrayacak. Yani şöyle diyeyim. Kim size haksızlık yaptıysa onunla ilgili müthiş bir gelişme yaşanacak ve diyeceksiniz ki evet bana da yaptılar ama hak yerini de buldu. Aynen size bu cümleyi kurduracak güzel bir gelişme olacak ama bunun için sabırlı olmanız gerekiyor ki zaten sizin şu an enerjiniz oraya kanalize değil. O yüzden sabredeceğinizin de farkındayım arkadaşlar. Ve böylelikle bugün de falınızı burada noktalıyoruz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.